Çok kıymetli izleyiciler, ilk üç görevi bitirdik. biri ikiyi yaptık, üçü iki seferde yaptık. Zorladı bizi. E, dördüncü göreve geldik. Bölümlerde de dördüncü bölümde zorlanmıştık. Görevlerde de üçüncü görevde zorlandık. Bunda e, gece oyna diyor. Sabah altıya kadar. E, bütün gözlem noktalarına ulaş ve e, parlak çiçeği bul. Floresan çiçeği bul diyor. Şimdi e, gece başladı. Evet, güzel. E, gözlem kulelerine gideceğiz ve çiçeği bulacağız. Şimdi önce şuna, sonra buna gidelim. Oradan da çiçek de ben oynamıştım bunu da. Şuralarda bir yerdeydi galiba. Oradan da çiçeğe gideriz. Bir çizgi çektim ama o çizgiyi hiçbir şey ifade etmeyecek muhtemelen. Ben şeyden gitmek zorunda kalacağım. Yalnız araç çok güzel. İşte şu aracı biz bir açabilsek bölümlerde sekiz tekerlekli çok güzel bir araç. Bize böyle şeyler lazım işte. Onun için dedim şu görevleri oynayalım da belki verir. Şimdi buradan bir yol yok gibi. Ben yolu takip ederek gitmeye çalışayım. Bir yerden sonra sağa dönüyordur ve yoldan gidiyordur. Yol gibi bir yerden gidiyordur diye düşünerek öyle gitmeye çalışayım. Şuradan aradan giriliyor mu? Evet, buradan giriliyor gibi. Çok fazla ilerlemedik. Belki daha da ileriden daha düzgün bir yol vardı ama buradan gidiliyor gibi gözüktü. Buradan gitmeye çalışayım. Yani daha önce de demiştim ya, dikiz aynasında görünen cisimler gerçekte daha yakındır yazıyor ya aynaların üstünde. Aynada görünen cisimler. O dikiz aynasında yazıyor. Aynada görünen diye. Haritada görünen mesafelerde gerçekte daha yakın olabiliyor. Bakın hemen geldik mesela. <laughs> Hani haritadan haritaya fark oluyor. Büyük harita gibi düşünüyorsunuz. Aslında o küçük bir harita. Haritada görünen mesafe aslında bir bakıyorsunuz yakın. Onun için hemen şuradan girdim. Çok da ileriden dolaşmadım. Daha ileride bir yol olup dümdüz yoldan da rahat bir yerden de gelinebiliyordur belki ama orası bana düzgün gözüktü. Oradan girdim ve e, gözlem noktasına geldim. Gözlem kulesine ilkine hemen geldim. Şimdi buradan bir kısmı zaten açılacak. Yol var mıymış yok muymuş onu da zaten göreceğiz. Aracımız çok iyi. Onun için zorlanıyor bile olsa başka araç belki daha çok zorlanacakken biz bu araçla rahat rahat gidiyoruz. Yok, yol falan da yokmuş. Buradan girdiğimiz iyi olmuş. Şimdi biz şöyle hafif geri gelip şöyle düz gidip şöyle buralardan gelip ikinci ve son gözlem noktasına gidecek şekilde bir yol çizelim. Ee, çiçek nerede derseniz bakın e, çok kıymetli izleyiciler. Çiçek burada. Ben daha önce oynamıştım ve bayağı bir dolaştım ama bulamadım. Ondan sonra ben de bir videoya bakayım dedim. Yabancılardan birinin çektiği bir videoya baktım. Sağ olsun o bulmuş, gösteriyor. Haritada hani çok da bir anlayamadım.
Haritadan göstermek lazım. Gösteriyor o ama tam neresi olduğunu anlayamadım. Biraz şöyle çevir, biraz böyle çevir. Onun haritasıyla benim haritayı denk gelecek şekilde çevirdikten sonra buldum, gittim. Ama onun için size hemen göstermek istedim ki başladığınızda daha harita çok dönmeden, değiştirmeden falan filan nerede olduğunu göresiniz diye. Oraya gittiğimiz zaman, ikinci kuleyi de açtığımız zaman siz belki ilk o kuleye gidersiniz, bilmiyorum. Tekrar gösteririm ama şimdiden göstermek istedim. Bulmamız gereken çiçek orada. Şimdi kendi aracına hasar verme galiba bir görev. Ondan sonra bütün gözlem noktalarına gitti diğeri. Ondan sonra şu anda hasar vermedik. Gözlem noktasının birine gittik, diğerine de gidiyoruz. Bir de çiçeği bul. Çiçek de orada, onu da gidip bulacağız ve görevi bitireceğiz. Başarabilirsek. Şimdi tabii vinci kullanma gibi bir şey yoktu. Vinci kullanabiliriz. Buralarda biraz araç iyi de olsa zorlanıyor. Biraz kendimizi şöyle çekebiliriz. Daha da zorlanmasın, biraz rahat gitsin gibi düşünerek şöyle biraz da yolu göreyim. Hafif sağa döneceğiz gibi gözüküyor. Solda su var, çukur var gibi gözüküyor. Sağdan gideyim. Bu araç çok fazla zorlanmıyor. Çok iyi bir araç. Onun için rahat rahat gidiyorum. Fakat neymiş? Ona bir bakalım. Hmm, C değil, D beş yüz elli yedi falan gibi bir şey, tam göremiyorum. Benim televizyon biraz arızalı. Sol tarafta çizgiler var. Tam o soldaki işte menünün falan olduğu yere bir sürü çizgi geliyor. Oraları okuyamıyorum. Onun için tam göremedim ama e, güzel bir araç. Bunu daha sonra adına bakarız. Markasına, modeline bakarız. Marka değil de model yazıyor galiba. Şimdi diğer gözlem kulesine de hemen geldik. Çok uğraşmadan geldik. Şöyle hafif sağlı sonra sollu giderek kendimi sola doğru vereyim diyorum. Çünkü sola döneceğim diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Evet. Garaj trailer varmış burada. Find the garage trailer mı? Yok, garaj trailer ne yapacağım? Dur, onu en son bulurum. Benim gitmem gereken yer, çiçeğin olduğu yer şurası. Önce ona gideyim. Sonra belki orada görev bitecek. Onu en son bulurum. En son giderim oraya. Garaj trailer'ı bulunca şuraya git falan derse giderim. Sadece bul diyorsa, bulunca görev bitecekse şu anda görev bitmesin. Önce çiçeği de tamamlayalım. Bir de korna çaldık. Kuş falan varsa kaçsın. Öyle bir görevimiz yok ama. Arada bazen korna çalıyorum böyle. Nasıl olsa hiç kimse yok. Rahatsız olacak birisi yok. Ee, şimdi dümdüz gidiyorum. Çiçeğin olduğu yere gidip çiçeği bulacağım. Floresan çiçek bul, parlayan çiçek bul diyordu. Hatta gözüktü galiba. İşte haritada çok da gözükse hemen gidiveriyorsunuz. Bu çok küçük bir harita. Oraya da geldik. Onlardan e, ezmemiz mi gerekiyor, bulmamız mı gerekiyor bilmiyorum. Tam gidip üstüne kadar yaklaşıp ezmek gerekiyor galiba maalesef.
Ha yok, bulduk. Ezmeye gerek kalmadı. Şimdi döneceğim geri. Şimdi garaj trailer'ı bul diyordu. Ee, şöyle ve şöyle. Trailer denilen, Türkçe'de de Türkçesi olmayıp da sanırım trailer denilen parçayı, garaj puanı taşıyan parçayı bulmak için, yani görevi artık bitirmek için oraya doğru gidiyorum. Bakalım başka bir şey yazıyor mu? Ha, gece bitir diyormuş, şey demiyormuş. Hasar verme demiyormuş. Bu, bu tamam, o tamam. Ee, gece bitir kalmış bir tek. Şu anda hala gece ve gece bitireceğiz diye düşünüyorum. Onu da tamamlayacağız diye düşünüyorum. Ben bir an nedense hasar alma, hasar verme falan gibi hatırladım ama o bir önceki bölümdeydi. Görevi gece bitir diyormuş. Şimdi buraya geldik. Bakalım bize başka ne diyecek? Garaj trailer'ın yanına geldik. Onu al bir yere götür mü diyecek? Herhalde boş boşuna sırf bul demez. Evet bak yanaş diyor. Tam döneceğiz. Şu anda önümüz oraya doğru, arkamızı oraya doğru vermemiz gerekiyor. Tam döneceğiz. Niye indi onun önü aşağı? Öyle öbür türlü daha rahat alırdık. Ayo böyle de alabiliyoruz. Tamam, şöyle kafayı diğer tarafa doğru çevirdik. Böyle arkayı biraz daha ona doğru açtık. Şimdi yanaştıralım. Şu anda alır mı? Almaz. Peki. Tamam, biraz öne doğru gidelim. Arkayı biraz daha oraya doğru açalım. Şimdi tam çevirelim. Olmadı. Biraz öne gidelim. Onun istediği pozisyonlardan bir tanesine doğru gelmeye çalışıyorum. Şu anda yanaşalım. Şimdi de tam kırıp sol yapıp, evet, oldu galiba. Aynen. Ee, işaretlenen yere git diyor. Yani şu anda yine bize bir şeyler yaptıracak. Öyle hemen görev bitti demiyor. Nasıl yapalım? Şöyle ortalardan değil de çok bataklık oralar. Aşağıdan soldan gidelim. Hatta bunu iptal edeyim. Buradan sonra şöyle gelebiliriz. Yola doğru çıkalım ve öyle gidelim. Ortadan direkt de gidebilirsiniz. Ama bataklık var, ağaçlar var. O beni zorlar. Böyle yapayım derseniz eğer buradan gidebilirsiniz benim gibi. Yo, aracım çok iyi, niye zorlanayım ki? Oradan da giderim diyorsanız ki araç iyi. Ona katılıyorum. Güzel bir araç. Olabilecek en iyi araçlardan biri. En üstün bir altı sanırım. Bundan bir tane daha, bir daha iyisi var galiba ya da belki en üstü. Dediğim gibi sizin ekranınızda düzgün gözüküyor olabilir. Benim televizyonda gözükmüyor, tam okuyamıyorum.
Ama e, D altı yüz seksen yedi gibi görüyorum. altı yüz seksen yedi olsa gerek. Sonra araç seçim ekranından varsa eğer bakıp altı yüz seksen yedi miymiş değil miymiş ona da bakabiliriz. Ama e, en sonda açılacak iki tane araç vardı. Onlardan bir tanesi. Belki sondan bir önceki. Yani işte en iyilerden biri. Tabiri caizse. Ya en iyi ya ikinci diyebilirim. Hani bana öyle geliyor. sekiz tekerlek var. O çok güzel bir şey. Bir tane araç açıldı. Dördüncü bölümü bitirdiğimizde bir araç açıldı. D L C bölümünde gösterdiği bir araç. Ee, ki beş yüz otuz sekizdi sanırım. Ee, o da güzel gibi gözüküyor. Bunlar ondan daha mı iyidir? O bunlardan daha mı iyidir? Tam bilmiyorum ama sanki bunlar daha iyi gibi geldi bana. Tabii işte dediğim gibi ben bu konularda çok bilgili, çok tecrübeli değilim. Hani bu araçları tanıyanlar da vardır. Yabancılardan belki. Belki Türklerden de video koyarken işte bu aracın özelliği şudur, şu şöyle bir araç, böyle bir araç diye anlatan da vardır. Ben maalesef o kadar bilmiyorum. Sadece oyunda oynadığım kadarıyla, aracı tanıdığım kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. Ee, böyle bir araç kullanmadım normalde de. Buna benzer araç kullandım ama bu aracı kullanmadım. Bu araç varsa eğer gerçekse ki öyledir diye düşünüyorum. Oyun için yapmamışlardır. Bu aracı kullanmadım. Buna çok yakın bir araç kullanmadım. Benzer bir araç kullandım. Çok fazla kullandım da diyemem gerçi. Ama hiç kullanmamış da değilim yani, onu da söyleyeyim. Biraz bu araçlarda nasıl hareket etmek gerekir, ne yapmak, ne yapmamak gerekir az da olsa biliyorum. O yüzden e, Türkçe çok da videoda yok diye o yüzden bu oyuna video çekmek istedim. Yaparım diye düşündüm. İşte bazı görevleri, bazı bölümleri yaptık. Bazılarını pek yapamadık, başaramadık görüyorsunuz. Başaramamak da bir tecrübe. <laughs> Onu da görmüş olduk. Uğraştık falan yaptık ama o da iyi. Night Safari, gece safarisi, avı diyelim. Onu da bitirmiş olduk. Bu videoda buraya kadarmış. Hepinize teşekkürler.